Çok değerli Kaman Ceviz TV izleyicileri, Kaman Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu Çanakkale Destanı adlı tiyatro gösterisine geldik. Minik gençlerimizle konuşma imkanımız oldu. Çocuklarımız sürekli tiyatro istiyor. Evet, şu an sizi küçük Kamanlı hemşerilerimize bırakıyoruz efendim.
Evet, tiyatro çok güzeldi.
İsmin ne? Senin bir ismini alalım.
Yiğit.
Yiğit, nerelisin sen?
Ben Kızılözlüyüm. Soy ismim Göğüş.
Evet, sevdin mi tiyatroyu?
Tiyatroyu sevdim, güzeldi, beğendim.
Ben buralıyım. Soyadım Aygün, adım Ethem.
Evet. Evet.
Benim ismim Doğan Can Önal. Tiyatroyu çok sevdim, çok eğlenceliydi. Ben buralıyım.
Evet, Doğan Can'a da buradan çok teşekkür ediyoruz Doğan Can'a. Evet canım.
İsmim Haluk, soy ismim Kaya. Tiyatroyu çok sevdim. Buradan Necati Çolak'a da çok teşekkür ederim.
Evet, biz çok teşekkür ediyoruz. Evet, bir el sallıyoruz.
Evet, ben Emir Bey Uçar ve Çanakkale geçilmez.
El salla.
Adım Tuana. Tiyatronun devamını gelmesini istiyorum.
Okuldaki arkadaşlarına da selam gönderiyor musun?
Evet.
Hangi okul?
60. Şehit Hüsnü Önkal İlkokulu.
Hadi buradan öğretmenlerine ve arkadaşlarına bir el salla canım.
Görüşürüz. Sayın Başkanım, her gün tiyatro yapın.
Çanakkale şehitlerimizi rahmetle anıyorum de.
Çanakkale şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Benim adım Elif Bilgi Şahin. Sevdim. Çok güzeldi. Adım Sevdi Deniz Sevdim.
El sallayalım.
Adım Anne Şura. Tiyatroyu da sevdim. Okulumda 1B. Adı Faik Güngör. İsmim Şeyma. Çok sevdim tiyatroyu. Sınıfım 1B. Faik Güngör.
Teşekkürler canım.
İndirebilirsin. Hamdi Berra.
Tiyatroyu sevdin mi?
Evet.
Sen ismin?
Evet, Reyhan Karadayı.
Evet. Her zaman tiyatro yapılsın mı?
Evet.
Tamam, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet, tiyatroyu sevdin mi?
Evet.
Her zaman tiyatro yapılsın mı?
Evet.
Evet, bir el salla buradan kameraya. Tamam, gel canım, sen de gel. Evet, ismin ne senin?
Ahsenela.
Efendim?
Ahsenela.
Evet, Ahsen. Nasıl, sevdin mi tiyatroyu?
Sevdim.
Kaça gidiyorsun sen?
3'e.
3'e gidiyorsun. Sen kaça gidiyorsun?
2.
Sen de 2'ye gidiyorsun. Tamam, çok teşekkür ediyoruz çocuklar. Sen daha önce de tiyatroya hiç geldin mi?
Bir öncekine geldim.
Bir öncekine geldin, onu sevmiştin.
Evet.
Bunu da seversin inşallah.
Amin.
Evet. Evet, senin adın ne canım?
Abdullah Enes Kaya. Önceki tiyatroya da geldik, buna da geldik. Arkadaşlarımızla seviyoruz tiyatroları. Güzel oluyor. Kaman Belediyespor'u takip etmeyi unutmayın.
Evet canım.
Adım Döndü Gülaydın. Ben de önceki tiyatroya gelmiştim. Bu tiyatroyu da seyredeceğiz arkadaşlarımızla.
Evet, şimdi buradan hep beraber el sallıyoruz çocuklar. Çanakkale geçilmez.
Çanakkale geçilmez.
Daha önce de tiyatro gelmiş miydin sen?
Öbürüne gelmemiştim, buna geldim.
Evet. Senin canım.
Ben de öncekine gelmemiştim, ben de buna geldim. Arkadaşlarım güzel demişlerdi, inşallah beğeneceğim.
Evet, siz de hemen buradan hemen bağırıyoruz. Çanakkale geçilmez.
Çanakkale geçilmez.
Ben bu Çanakkale Tiyatrosu'na geldim. Bir önceki tiyatroya da gelmiştim. Ama bu tiyatronun daha güzel olacağını düşünüyorum.
Çok değerli Kaman Ceviz TV izleyicileri, tiyatro gösterisi az önce sona erdi. Şu an minik izleyicilerimiz tiyatrocu arkadaşlarla fotoğraf çekiniyorlar. Umarım güzel bir yayın olmuştur. Bugününüz dünden daha güzel ve umutlu. Umutlarınız mutlu, mutluluğunuz daim olsun efendim. Hepiniz Allah'a emanet olun.